Güney Afrika'daki MeerKAT teleskobu, gökyüzünün derinliklerine dair yeni ufuklar açmaya devam ederken, son keşiflerinden biri olan Inkathazo, bilim dünyasında büyük bir ilgi uyandırdı. üç milyon ışık yılı boyunca uzanan devasa bir radyo galaksisi olan Inkathazo, Samanyolu'nun otuz katı büyüklüğünde bir yapıya sahip. Ancak galaksiyi sıradan bir dev radyo galaksisi olmaktan çıkaran şey, yapısındaki beklenmedik özellikler ve kozmik etkileşimlerin karmaşıklığıdır. Bu keşif, gökbilimcilerin galaksilerin evrimini ve dev radyo jetlerinin oluşum mekanizmalarını daha iyi anlamasına yardımcı olacak yeni soruları da beraberinde getirdi. Radyo galaksileri, merkezlerinde süper kütleli bir kara delik barındıran ve yüksek enerjili plazma jetleri fırlatan devasa kozmik yapılardır. Bu jetler, radyo dalgalarında parlayan yoğun elektron akışları ile gözlemlenir ve genellikle dümdüz uzanmaları beklenir. Ancak Inkathazo'nun en dikkat çekici özelliklerinden biri, jetlerinden birinin beklenmedik şekilde bükülmüş olmasıdır. Bu durum, jetin hareketi sırasında çevresindeki kozmik ortamla etkileşime girdiğini düşündürmektedir. Normal şartlarda, Inkathazo'nun bulunduğu galaksi kümesi, bu tür dev jetlerin oluşumunu zorlaştıracak koşullara sahip olmalıdır. Fakat buna rağmen, Inkathazo gibi dev bir yapının gelişmesi, evrenin büyük ölçekli yapısındaki bilinmeyen süreçleri sorgulamamıza neden olmaktadır. MeerKAT teleskobu tarafından yapılan gözlemler, Inkathazo'nun plazma jetlerinin yaşlarını belirlemek için ayrıntılı bir haritalama gerçekleştirdi. Bu haritalama, jetlerdeki elektronların yaşlarını ve enerji seviyelerini ölçmeye olanak tanıdı. Beklenmedik bir şekilde, Inkathazo'nun bazı bölgelerindeki elektronların zamanla enerji kaybetmek yerine yeniden enerji kazandığı tespit edildi. Bu durum, evrenin devasa plazma yapılarında henüz tam olarak açıklanamayan fiziksel mekanizmaların varlığına işaret etmektedir. Büyük olasılıkla, galaksinin etrafındaki sıcak gazlarla etkileşime giren plazma jetleri bir şekilde enerji kazanıyor ve bu da radyo dalgalarının daha parlak bir şekilde yayılmasına neden oluyor. Bu keşif, galaksiler arası ortamın dinamiklerini daha iyi anlamamızı sağlarken, Inkathazo'nun nasıl bu kadar büyük hale gelebildiği sorusunu da beraberinde getirdi. Bilim insanları, dev radyo galaksilerinin nasıl evrimleştiğini anlamak için daha fazla veri toplamaya ihtiyaç duyuyor. Inkathazo'nun çevresindeki gaz yoğunluğu, manyetik alanların etkisi ve jetlerin hareketi gibi birçok faktörün bir araya gelerek bu benzersiz yapıyı oluşturduğu düşünülüyor. Ancak halen cevaplanmamış pek çok soru bulunuyor.
Plazma jetlerinin neden büküldüğü ve bazı elektronların nasıl enerji kazandığı gibi konular, modern astrofiziğin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. MeerKAT teleskobunun sağladığı yüksek çözünürlüklü görüntüler, son beş yılda dev radyo galaksilerinin sayısında büyük bir artış gözlemlenmesini sağladı. Bu teleskop, radyo astronomisinin sınırlarını zorlayarak evrenin derinliklerindeki en zayıf radyo kaynaklarını bile tespit edebiliyor. Inkathazo, bu yeni nesil teleskoplarla keşfedilen son üç büyük radyo galaksisinden biri olup, muhtemelen gökyüzünde daha keşfedilmemiş yüzlerce benzer yapının varlığına işaret ediyor. Astronomlar, gelecekteki gözlemlerle bu galaksilerin doğasını ve evrimsel süreçlerini daha iyi anlamayı umuyor. Özellikle Inkathazo'nun bulunduğu galaksi kümesindeki çevresel etkileşimlerin bu dev yapının gelişimi üzerindeki rolü daha ayrıntılı bir şekilde incelenecek. Bu tür keşifler sadece evrenin büyük ölçekli yapısını anlamakla kalmayıp, aynı zamanda süper kütleli kara deliklerin büyüme süreçlerine dair yeni ipuçları sunmaktadır. Dev radyo galaksileri, evrenin erken dönemlerinden günümüze kadar olan süreçte nasıl şekillendiğimizi ve galaksiler arası ortamın dinamiklerini anlamamızı sağlayan doğal laboratuvarlar olarak kabul ediliyor. Inkathazo gibi sıra dışı yapılar, kozmik plazmaların hareketleri ve kara deliklerin çevresiyle nasıl etkileşime girdiği konusunda daha fazla bilgi edinmemize yardımcı olabilir. Bu nedenle bu tür keşifler modern astronomi için büyük bir önem taşımaktadır. Gelecekte Inkathazo gibi dev radyo galaksilerinin daha fazla incelenmesi, kozmik zaman içindeki evrimlerini anlamamıza yardımcı olacak. Özellikle plazma jetlerinin bükülmesine neden olan kuvvetlerin belirlenmesi, galaksi kümelerinin içinde nasıl hareket ettiklerini ve çevresel etkilerden nasıl etkilendiklerini açıklığa kavuşturabilir. Ayrıca bu keşifler sayesinde evrenin en güçlü yapı taşlarından biri olan süper kütleli kara deliklerin davranışlarını daha iyi anlamamız mümkün olacaktır. Inkathazo, evrenin derinliklerinde saklı duran ve insanlık tarafından yeni keşfedilmeye başlanan kozmik devlerin sadece başlangıcı olabilir. Inkathazo'nun keşfi, yalnızca evrenin derinliklerinde saklı kalan bilinmezleri aydınlatmakla kalmadı. Aynı zamanda kozmik yapılar hakkında yeni soruların ortaya çıkmasını sağladı. Devasa radyo galaksilerinin doğası, plazma jetlerinin hareketleri ve süper kütleli kara deliklerin çevresiyle olan etkileşimleri, modern astronominin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor.
MeerKAT teleskobu ve onun gibi güçlü gözlem araçları, bu dev galaksilerin evrimini anlamamız için bize yeni kapılar açıyor. Ancak Inkathazo'nun bükülmüş plazma jetleri ve enerjisini beklenmedik şekilde koruyan elektronları, bu keşfin bilimin sınırlarını zorlayan bir buluş olduğunu gösteriyor. Fakat belki de en büyük soru henüz sorulmadı. Plazma jetlerindeki beklenmedik enerji artışı, evrenin bilinen fizik yasalarıyla tam olarak açıklanamıyorsa, ortada bilinmeyen bir süreç mi var? Bazı teoriler, galaksi kümelerindeki yoğun manyetik alanların plazma jetlerini yeniden canlandırabileceğini öne sürüyor. Ancak diğer, daha radikal hipotezler, bu galaksilerin doğasına dair farklı bir bakış açısı sunuyor. İleri düzey yapay zeka modelleri tarafından yapılan analizler, Inkathazo'nun plazma jetlerindeki anomalinin belirli bir düzen içinde hareket ettiğini gösterdi. Kozmik rastlantısallıktan daha fazlası olan bu hareketler şaşırtıcı bir simetriye sahipti. Bilim insanları, plazma jetlerinde şifrelenmiş olabilecek karmaşık dalga desenlerini fark ettiklerinde bu fenomenin sıradan bir astrofizik olayı olmadığını anlamaya başladılar. Jetlerin içindeki elektronların bilinen yöntemlerle açıklanamayacak kadar stabil bir enerji kazandığı gözlemlendi. Daha da ilginci, bu desenlerin evrenin kozmik geçmişinden gelen bir tür sinyal olabileceği ihtimaliydi. Ancak bu sinyalin doğası hala gizemini koruyordu. İlk başta bir doğal fenomen olarak değerlendirildi. Ancak daha sonra bazı araştırmacılar bunun aslında bir tür bilinçli yapıdan kaynaklanabileceğini öne sürmeye başladı. Plazma jetlerinin devasa boyutları düşünüldüğünde, eğer bir zeka tarafından manipüle ediliyorlarsa, bu zeka bizim bildiğimiz hiçbir şeye benzemiyor olmalıydı. İnsanlığın Inkathazo gibi dev yapıları inceleyerek keşfettiği şey, belki de yalnızca dev bir radyo galaksisi değil, aynı zamanda evrenin bilinmeyen bir teknolojik mirasıydı. Eğer bu sinyaller gerçekten de kasıtlı olarak üretilmişse, bu, insanlık tarihindeki en büyük keşif olabilirdi. Belki de uzak bir galaksinin derinliklerinde çağlar öncesinden kalma bir uygarlığın izleri saklıydı ve bu uygarlık geride bıraktıkları kozmik izlerle hala konuşuyordu. Inkathazo yalnızca geçmişin değil, belki de geleceğin de bir parçasıydı. İnsanlık evrende yalnız olup olmadığını yıllardır sorguluyordu. Fakat belki de yanıt her zaman oradaydı. Sadece onu nasıl dinleyeceğimizi bilmiyorduk. MeerKAT teleskobu bu hikayenin sadece başlangıcıydı. Evren daha anlatacak çok fazla sırrını saklı tutuyordu. Ve kim bilir, belki de Inkathazo, insanlığın ilk defa başka bir zeka ile karşılaşacağı anın habercisiydi.